Senin derdin ne? Derdim çok konuşman. Bundan sonra eski Aslı yok, sen bana emir veremezsin. Bin şu arabaya. Sen artık bir babasın. Ne zaman sahip çıkacaksın bize? Bu çatışmadan da şans eseri kurtulursan mı? Ah. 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 Ne oldu? Ah. Ne oluyor? Ah. Aa, aa. Ne oluyor kızım? Ağabeyim. Ha? Ne iş arabaya? Ne iş arabaya? Ferhat ne olur bir şey olmasın bebeğimize? Lütfen bir şey olmasın. Tamam merak etme bebeğimize bir şey olmayacak merak Aslı. Tamam. Dayan Aslı tamam. Nasılsın bakayım şimdi? İyiyim ama çok korktum. bu kadar mı? Korkmayayım ya. Ben yanındayım. Normal insanlar böyle şeylerden korkarlar zaten. Hadi kapa bakayım gözlerini. Sen dinlen biraz. Kapa gözlerini. Sen böyle söz dinleyince daha güzel oluyorsun biliyor musun? O zaman sen mütemadiyen çirkinsin. Bir sıkıntı yok. doktorun. Aslı'nın durumu iyi mi? Bebek falan iyi mi yani? Şimdilik iyiler. Ne demek şimdilik? Ee, Aslı hamileliği riskli Ferhat Bey. Bazı komplikasyonlar olabilir. Yani şimdi ben komplikasyon komplikasyon bilmiyorum tabi de. Yani bebek falan Aslı'nın durumu iyi mi? Sen bana onu söylesene. Aslı Hanım düşük tehlikesi atlatmış. Ne düşüyor? Şimdilik ikisi de iyi. Ama Aslı Hanım'ın bir müddet dinlenmesi gerekiyor. O yüzden biraz yatacak. Yatar o yatar. Sıkıntı yok. Onunla ilgili bir derdimiz yok yani bizim. O alışık zaten yatmaya. Tamam. Eyvallah. İyi günler. Aslı Hanım'ın ve bebeğinizin iyi olmasını istiyorsanız ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aslanım üzülmeyecek, strese girmeyecek, mutlu olacak. Kısacası Ferhat Bey, karınızı pamuklara saracaksınız. Aslanın güçlü birisi, gerisini ona bırakın. Siz sadece sevip sarmalayın yeter. Ferhat. Bizi bırakıp gitme olur mu? Buradayım ben gitmem bir yere merak etme. Bir şey soracağım. Soru bakayım. Sence çirkin mi olur, güzel mi? Yani. Sen ne istersin? Ne olursa olsun. İsterse güzel olsun, isterse çirkin olsun. Kalbi güzel olsun senin gibi, babası gibi. Güçlü olsun, inatçı olsun. Annesi gibi olsun. Ha. Huysuz. <laughs> İnatçı. Deli. Eyvallah. <laughs> ne oldu? Niye ayaklasın Çok sıkıldım yat Nihat. Acıksın da biraz. İyi gel, gel bir şeyler ye bakayım. Afiyet olsun herkese. Bir sorun mu var? Ya dışarıda yemek yemiş galiba bunlar. İştahları kaçtı. Sen ye yemeğini. Buyur karnına bakayım sen. Kafana göre kalkma bir daha o yataktan. Ay sen de bana emir vermeyi bırakır mısın artık lütfen? Hadi hadi yat. Hadi gel sen. Uzan. Sen de gel uzan hadi lütfen. Hadi. İyi geldi bakayım. Doyurdun mu ufaklığı? Ya. Ha? Doyurdum. Ne yapacağız biz böyle senle? Neyi ne yapacağız? Yapamıyoruz. Neyi? Yani ne ayrılabiliyoruz, ne birlikte yaşayabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Kadere boyun eğeceğiz. Ha. Kader ne? Neymiş o? Bu işte. Ha çocuk için. Böyle bir şey dedim mi ben şimdi? Çocuğu bahane eder miyiz kızım biz? Delikanlı adamız var. Hayret bir şeysin ha. Doğru düzgün de o zaman ne diyorsan artık ya. Söyledik işte. Ne? Bu dedik. Ey Allah. <laughs> Suna ne dedi biliyor musun? Çok acayip bir şey söyledi. O bu sıralar fazla konuşuyor bence. Öyle takma kafana onun dur, söylediklerini. Bir dur bir şey söyle dedi ki siz dedi siyah ve beyaz gibisiniz dedi. Birbirine iki çok zıt renk ama birbirine de en çok yakışan iki renk dedi. Yani ilk başta saçma geliyor ama doğru sanki. Sence de doğru mu? Sence doğru mu? Ona baksana. Yani senden bazen gerçekten nefret ediyorum. Biliyoruz sıkıntı yok bunu defalarca söyledim. Ama bazen de sensiz nefes alamıyorum öyle hissediyorum Yani kızım benim anladın hareket Allah yapma. Allah Allah ya bir şey söylüyorum. Sonra diyorum ki kızım kendi kendime ya böyle şey olur mu nasıl olur nasıl olur böyle bir şey diyorum ya. Sen ne hissediyorsun? Didikleme kafamı bir şey sordum sen ne hissediyorsun? Ben mi? <laughs> yok dedem sen sen tabi Yani ben bir tane film seyretmiştim böyle fazla da film seyretmem Zaten biliyorsun da hmm. Filmde de bir tane Var böyle Elektrik melektrik veriyor enayi Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum tabi de Böyle 10 volt Yani yok 10 ya bin 20 bin falan da galiba 30 bin falan da o kadar çarpar değil mi Tabi tabii, o civarlarda bir volt <laughs> veriyor bu Ondan sonra... ...bir tane de kıza aşık oldu enayi. Kızın yanına gitmeye falan tırsıyor tabii. Çünkü kızın yanına gidince heyecanlanıyor yani yakınlaşınca. Yakınlaşınca tabii elektrikler falan fırlıyor. Tam kızı çarpacağım diye kaçıyor. Uzak ara yapıyor yani. Bizimki de oysa. Sen çarparım diye korkuyorsun. <laughs> Çarpılmışım ben zaten. Çarpacağım. <laughs> of... Ben ilk saçlarını ne zaman okşadım senin biliyor musun? Ne zaman? Sen tabii bilmiyorsun bunu. Sen vurulmuştun. Biz seni ihtiyarlı birlikte hastaneye yetiştirmeye çalışıyorduk. Sen de bana beni neden bırakmadın doktor diye sayıklıyordun. Kalbi mi kız? Ya. Neden bırakmamıştın peki? Sen neden vurmadın beni? Önce sen vurdun, biz de çok kan kaybettik yani. Yaraladın bizi biraz. Vay. İtiraf ediyoruz biraz bize bazı şeyleri. İyi öpeyim geçsin mi? Niye öpmedin? <laughs> Niye vazgeçtin kızım? Ben kendimden vazgeçtim kendimden. Ben. Seviyorum senin bu hareketleri biliyor musun? <laughs> tamam hadi yat uyu bakayım sen biraz. Okşama saçlarımı bir dur. Niye? Uyuyacağım uyumak istemiyorum şiştim uyumaktan. Yapma istemiyorum. Hemen uyu. <laughs> i̇stemiyorum. Hadi ş kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.